Bankalar yeni müşteri çekmek ya da müşterilerine sahip çıkmak adına türlü türlü kampanyalar düzenliyor. Bankalar yeni müşteri çekmek ya da müşterilerine sahip çıkmak adına türlü türlü kampanyalar düzenliyor. Gerek özel bankalar gerekse de kamu bankaları bu kapsamda düzenledikleri kampanya detaylarını resmi internet sitelerinden paylaşıyor. Vatandaşa adeta ek ödeme olarak sunulan bu kampanyalar, cepleri ferahlatıyor. ING Bank'ta kampanyalarını sunan bankalar arasındaki yerini almış bulunuyor. 18 yaşından büyük bireylere ING Bank, uygulama indirme şartına 5000 TL kadar ek ödeme yapıyor. İster emekli olsun isterse de çalışan sadece 18 yaşından büyükseniz hemen ING Bank 5000 TL kampanyasına birkaç şart dahilinde katılabilirsiniz. ING Bank 5 TL kampanyası detayları ve başvuru şartları neler? İşte detaylar. Yurt dışı merkezli ING Bank senelerdir ülkemizde de önde gelen bankalardan olma yolunda başarılı adımlar atmaktadır. Banka müşteri portföyünü genişletmek adına türlü türlü kampanyalar düzenlemektedir. ING Bank yeni düzenlediği kampanya kapsamında sadece başvuru ve uygulamayı indirme şartına 5000 TL ödeme yapıyor. Nakit avans kapsamında sunulan bu fırsattan faizsiz olarak yararlanılmasını sağlıyor. ING Bank 5000 TL kampanyası. ING Bank tarafından düzenlenen yeni kampanya kapsamında sadece internet üzerinden başvurularını tamamlayan müşteriye verilecek olan 5000 TL, 36 ay vade ile geri ödenme imkanı sağlanacaktır. Bu başvurular için işlemler mobil uygulama üzerinden tamamlanacak iken kampanya onayı alınması sonrasında banka şubesine gitmeye gerek kalmayacaktır. 3 ay erteleme imkanı mevcut. İnternet üzerinden başvurusunu tamamlayan vatandaş, onay süreci için en fazla 1 saatlik bir dilim beklemesi gerekmektedir. Bu durum ile alakalı olarak da anında hesaplara 5000 TL ödeme geçmektedir. Banka Bayram Kampanyası adı altında başlattığı kredi kampanyasının geri ödemesini 3 ay erteleme imkanı ile de sunmaktadır. ING Bank gerek eski müşterilerine gerekse de yeni müşterilerine bu kampanyayı sunmaktadır. Eski müşteri mobil uygulama ya da elektronik ortam üzerinden kampanyaya erişerek anında hesaplarına ödemesini almaktadır. ING Bank'a yeni müşteri olacak bireyler ise hesap açılış işlemlerinin akabinde hesaplarına ödemeyi geçmektedir. Siz de ister bankanın müşterisi olun ister yeni müşteri olun gerekli olan tüm işlemleri sırası ile uygulayarak 5000 TL ödemenizi anında alın.